Sandviç dondurma yapıyoruz.
Kabıma iki paket krem şanti döküyorum. Kaymak tadında krem şantisini kullanıyorum. Bir buçuk bardak soğuk sütümü döktüm ve bunu çırpacağım. Krem şantimizi çırptık. Güzelce böyle bir koyu kıvamı oldu. Bu aşamada tadına bir bakın ve eğer şekeri az gelirse içerisine birazcık pudra şekeri katabilirsiniz. Biz katmayacağız. Çünkü ben içerisine biraz damla çikolata da katacağım. Göz kararı biraz şöyle katıyorum. Şöyle bir derin kabımız var. Streç film serdim içerisine. Böyle petibör bisküvilerim var. Tepsimin tabanına bunları tek sıra halinde yayıyorum. Üzerine şantimizi yayıyoruz. Kalın bir şekilde bunu yayacağız. Biz dörder sıra yapıyorduk fakat baktım ince olacak. O yüzden üç sıra yaptım ve buradaki bisküvileri de tekrar üzerine kapatıyorum. Üzerlerini şöyle hafif bastırıyorum kenarlara doğru çünkü çok şey yapamamıştım, yayamamıştım şantiyi. Dolaba koyacağız. Yarın sabah yiyeceğiz inşallah. Dolaptan çıkardığımız dondurmalarımızı şöyle ayırıyoruz aralarına bisküvilerimizi.
Dondurmalarımız hazır. Tadıma geçiyoruz.
Gayet güzel. Hafif bir şey olmuş. Yalnız şu an içerisine iki paket kaymaklı kullanmıştık. Bence onun bir tanesini kaymaklı, bir tanesini normal krem şanti kullansaymışız daha hafif olacakmış yani.